Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft öğreniyorum serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde kapak resminden de anlayacağınız üzere, yani umarım başarmışımdır ve kapak resmine koymuşumdur. Aksolotlara yaptığımız yuvayı sonunda bitiriyoruz. E, burası ne diye soracaklar, yani şu an üstünde durduğum yer aksolotları çoğaltmak için e, cumartesi günü canlı yayında yaptığımız ufak bir ne denir akvaryum diyebiliriz. Hatta e, şöyle dur, nevrim döndü. Tamam. Yani buraya bir arkadaşımız gölgeli cam yapmamı söyledi. Bu amatistlerden yapılıyormuş. E, kendileri çiftleştiğini söyledi o zaman. Yani daha fazla üretim yapabilirsin diye söyledi. Birkaç denedim ama kendileri üremediler yani. Sonra ben birkaç tane şey yaptım. E, şeylerle, e, tropikal balıklarla birkaç tane ürettim yani. Şu an yaklaşık beş altı tane var. Yani tam anlamıyla gözükmüyor ama. Hatta şöyle yapabiliriz. Şöyle bir kıralım. Şöyle göstereyim size. Birine peynir adı vermiştim. Diğerine zeytin adını verdik. Şu an üç tane de yavrumuz var. Bir tane de e, büyük var, isimsiz. Yani umarım bunlar kaybolmazlar yani. Bir de buradan ben çıkabilirsem. Çok şükür. Şuradan bir türlü çıkamıyorum yani. Bir sürü fişek harcadım. Şuradan çıkacağım diye. Şuranın gölgeli camını tekrardan ben koyayım. Bu arada arkadaşlar videonun e, girişinde söylemeyi unuttum da tam olarak. E, biliyorsunuz videoyu izleyenlerin çok büyük bir bölümü kanala abone olmadan videoyu izliyorlar. Kanala abone olarak videoyu beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Bir de bu bölüm için arkadaşlar aklımda şöyle bir şey var. Eğer ki bu videodan, bunu videonun istatistiklerine bakacağım ben. Bu videodan yani yaklaşık on on beş, hadi yuvarlayıp yirmi yapalım biz onu. yirmi abone gelirse şeyi paylaşacağım. Ee, şu anki oynadığım kaydı sizinle paylaşacağım. Yani, e, yirmi abone gelmezse de yani on beşe de kafiyim ben yani şu an için. Bu kaydı sizinle paylaşmayı düşünüyorum diyerekten şimdi nasıl bir yol izleyelim buraları, yani şu an elimizde prizon kalmadı sadece. O prizonu da, e, bir şekilde ben üreteceğim yani. E, kemik tozum var. Kemik tozuyla üreteceğim.
Böyle sizinle beraber koyuyorum ki yani böyle birazını koyacağım ben. Biraz koyduktan sonra e, kaydı durduracağım. E, kendim koymaya devam edeceğim. Yani sizin görmeniz açısından e, şu an bunları böyle koyuyorum. E, buraya da ne koyalım? Sarı koyalım. Kırmızımız olsun yani. Sarı kırmızıyı her yerde vurguluyorum. Hatta şuradan, aa, kemik tozum nerede? Kemik tozunu şuraya alırsam bir canını topla, bir nefes al. Ya umarım fırtınalı hava değildir yani. Şuradan sektirebilir miyim? Sektirmiyor. Seninle beraber şunu bir alayım ben. Aldı mı? Yani dört tane alıyor. Prizonları biraz üretmem gerekiyor da. Şimdi şöyle. Bak ne güzel. Buralara sekiyor. Şuraya sekmedi ama. Yani bunları böyle böyle üreteceğiz. Ama öncelikle bir şuraları ben e, döşeyeyim. Morun yanına ne gider? Sarı gider bence. Şuradan şöyle koyarsam şuraya ve şuraya, şuraya da kırmızıyı atalım. Şu şekilde. Yani tabii şu an buralar hep karanlık gözüküyor ama dediğim gibi e, prizonları koyduğum zaman aydınlanacak. Ha, şöyle gel. Şöyle gel. Buraya da bunu koysak. Bunu da böyle koyarsam. Bu aralarını daha sonra düşüneceğim. Hadi bir de e, beni izleyen illaki Fenerbahçeliler de olabilir. Onları kırmamak adına da burayı da böyle yapacağım. Ama şöyle bir şey de yapacağım. Yanına da kırmızıyı da koyacağız. Şu şekilde. Tam bir e, şurayı kır. Şurayı kır. Buraya da kırmızı koy. Tamam. Güzel oldu. Buralara e, baya baya prizon ekleyeceğiz yani. Sonra da ha, bu tarafı kaldı. Buraya da neyi çeksek? Biraz daha e, mor çekmek istiyorum burayı. E, peşinden şu pembelerden.
Şuradan da mor koydum ama böyle kırmızı koyalım şuraya da. Şu şekilde. Şurası biraz e, gözüme boş göründü ama sarı koysam nasıl olur? Şöyle. Tamam. Şimdi şurayı e, komple hangi renkten çeksem acaba? Şu an hepsinden ikişer stack vardı elimde. Yani mor hoşuma gidiyor ya, mor renk. Şöyle. Burayı komple mor çekeceğim. Çünkü buranın komple e, aydınlık olmasını istiyorum. Yani sanki burası e, şey gibi düşünebilirsiniz yani. Aa, nasıl diyelim onu? Cam var mı üstümde? Varmış. Buranın şeylerini unutmuşuz. Şurayı da şöyle camla bağlayalım ki e, bütünlük bozulmasın yani. Burası sürekli prizon olacak. Hatta e, şurasını da yapmak istiyorum ki e, camın arkasından ışıklar vursun. Bunun aynısını bunu, e, arka tarafa da yapacağız tabii ki. Arka tarafa yapmadan yani kesinlikle olmaz. E, şimdi şuradan biraz sarıyla devam edelim. Şöyle gelirsek. Ama dur, orada da şurada da sarı kullanmışız. O zaman bu tarafta pembe kullanalım biraz. Şimdi sen böyle gelsen. Senden sonra birazcık sarıya geçsek şöyle. Şu tarafa doğru. Biraz da böyle gelsen. Dur, orada sarı varmış. Seni neyle devam edelim? Orada da mavi de var. Pembe ile devam edelim. Ee, şuradan da şöyle olsun. Sanırım gece olmuş. Ya da bana mı öyle geldi? Gerçi ben kayda gireli yaklaşık bir on dakika oldu. Kontrol edelim gece olduysa. Yok, gece olmamış da olmak üzere yani. Yani şurada e, güneşin battığını görebiliyoruz. Uyur musun? Çok şükür. Yani şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Size gösterdiğim yerleri ben hızlı bir şekilde tamamlayacağım.
Daha sonra da e, prizonları çoğaltacağım. Tabii siz oraları izlemeyeceksiniz. E, şuradan şöyle sarı devam etmek istiyorum. Nereye? Ya, an, ahtapot. Çekilir misin? Şuraya da şöyle mavi koyalım. Şuradan da şöyle pembe. Bak ölüp mü ölüp başıma kalma orada. Şuradan da çekilir misin? Şöyle. Şuraya da mavi atacağım. Aynı şekilde. Şöyle ve şöyle. Yani şu an biliyorum karanlık gözüküyor buralar. Ama dediğim gibi düzelecek yani. Şimdi nereden çıkalım? Şuradan şöyle bir çıkalım. Şurasını da şöyle bir indireyim. Tabii bir de nefes almaya çıkmam lazım yukarıya. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Ben kaydı durdurayım. Yaklaşık on dakikadır zaten. Hatta on bir dakika civarı. Ee, konuşuyorum. Yaptığımı gördünüz. Ben şimdi kaydı durduruyorum. Her yeri döşüyorum. Prizonları çoğaltıp hızlı bir şekilde geri geliyorum. Evet arkadaşlar. Ee, sonunda bitirdim şuraları. Daha şöyle göstereyim size. Şu alanda biraz boşluk kalmış ama yani oraya da koyabiliriz. Yani buraları böyle döşedim iyice. Ee, neydi? Mercan bloklarıyla. Değişik değişik renklerde. Ee, şuralara da döşedim. Yani arkadan bir ışık vursun istiyorum yani cama doğru. Buraları döşedim. Şuralarda biraz boşluk kalmış gibi ama e, prizonları döşediğimiz zaman e, aydınlığa göre bakarız. Şuraları unutmuşum arkadaşlar önceki bölümlerde. Buralara birazcık koydum. Zaten ha, gene öldü mürekkep balığı. Şu siyah boyaları alalım da ziyan olmasın. E, şuralara koydum zaten. E, fark ederseniz üzerinde prizon olmayan yerler hep yeni kondu. Aa bak şurayı unutmuşuz. E, onun dışında nereye koydum? Şu alanlara koydum. E, şuralara koydum, fark etmişsinizdir zaten. Şöyle de e, ne kadar üç stack artı yirmi tane diyebiliriz. E, prizon ürettim.
Şöyle şuraları, yani şimdi fazla ürettim ki arkadaşlar. Yani bazen böyle yaptığınız zaman, e, sektirebiliyor buralara. Yani bazen de sektirmiyor. Bak bu ne güzel sektirdi. Böyle bastıkça geliyor ama yani biraz şanslı olmanız gerekiyor. Yani şans da bende yok. Bak ta buradan bu tarafa sekti. Oradan gelmedi yani. Şimdi bir tane buraya atsam bu yukarılara sektirir mi acaba? Şuradan biraz bir kemik tozu alalım. Yok. Muhtemelen o sektirmeyecek. Şuradan. Oradan da sektirmedi. Bak ta nerelerden nerelere sektirdi. Yani şanslı olmanız gerekiyor dedim ya size. O bak ta oradan oraya sekmiş yani. Bak o da sektirmiyor. Şunu da deneyelim şansımızı. Bu da sektirmedi. Bu da sektirmez zaten diye düşünüyorum. Aha gitti oraya sektirdi bak. Bir de direkt dörtlü çıkarttı yani. Ee, sonra şuraya da bir tane atalım. Ee, onun dışında da şöyle şuraya, şuraya ve şuraya koyalım. Ha, bu arada arkadaşlar, e, videonun başında söyledim mi hatırlayamadım ama dur şunu al bir saniye. Bunu da al. Belki sektirebilir. Aşağıya sektirdi. Şuraya koyarsam ya da şuraya koyalım. Belki o aşağıya doğru sektirme yapabilir. Kenara sektirdi. O da güzel. Ama bak ta buraya da sektirmiş. Çok güzel. Şuradan bir kemik tozu daha alalım. Ne diyordum? Cumartesi günü canlı yayın var arkadaşlar yine. Yine saat bire doğru olur. bir gibi olur. Yani en geç bir buçukta açmış olurum diye düşünüyorum. Hepinizi bekliyorum. Bunu da buraya sektir. Şimdi şuradan kenara sektirir mi? Çok güzel. Hem aşağıya hem üste sektirdi. Aferin sana aslan yeğenim. Bir de ben şuralara da koydum arkadaşlar. Oraları da unutmadan koyalım mesela. Şuna koysak tam ortasına. Bak ne güzel işte. Dört bir tarafa tek seferde yaptık. Yani şu an e, gündüz olduğu için lafı biraz e, uzatıyorum ki yani bir on dakika falan geçsin. Yani genelde yanlış hatırlamıyorsam e, on dakikada bir gündüz veya gece döngüsü var şu an oyunda.
Yani o açıdan oraya sekmez zaten. Ha bak buralara da koymuşuz. Hani koymadığım yer ne kadar çok varmış benim. Onu fark ettim yani. Yine mi kemik tozu bitti ya? Var ya kemik tozu yetmeyecek de. Mob farmında umarım vardır yani. Hadi lan şuradan yukarılara biraz sektirirsen. Şimdi çok güzel. Hadi şuradan da birkaç tane sektir. Sektirmiyor. Hadi sen yukarıya sektir. O da sektirmedi. Umarım buradakiler biraz sektirir. İşte şundan korkuyorum ya. Buradakiler. Ah, umarım bu aşağıya doğru sektirme yapar ya. Sen de aşağıya sektir. Çok güzel. Yani kendim koyduğum zaman buralara koymuyor. Çok güzel oldu ya. Kendim dikiyorum oraya, olmuyor. Şu an beğendim. Başka buralarda koymadığımız yer, ha şurası var. Ama kemik tozu bitti. Ne yapacağız? Aa, tamam varmış. Dur. Yanlış yere koydum. Şöyle basacağım. Muhtemelen oralara e, sektirme yapmayacak. Tamam. Ha bak burası kalmış. O yanlış yere bastım. Şunları al. Bir tane de oraya koy. Hadi bir sektir şöyle. Hadi sen de bir sektirsene ya. Çok güzel. Şunu kır, şunu da kır. Yine mi kemik tozu bitti? Bu yukarıya sektirmez. O yüzden ben buraya koysam. Çok güzel. Güzel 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 gidiyoruz yani şu an. Burada da bunun tam ortası, ben buraya bir atsam. İkinciye vermez. O açıdan biz böyle yapalım. Yok. O da oradan sektirmeyecek. Şuradan sektirtebilir miyiz acaba? Bir yerlere. Şuraya koysam. Bir tane de buraya atsam. Çok güzel. Ee, başka nereye atsam? Şuraya atalım.
Şimdi şuraya atsak. Yok, şuraya at. Şunu kır. Buradan sektiririz. Aynen. Çok güzel oldu ya. Hadi. Başka nereye koyabiliriz? Ha, şuraya atalım. Bir tane de buraya atsam ama önce şuna bassam. on numara beş yıldız gidiyor ya şu an. Yine hayattaki tüm şansımı kullandım adlı video diyecektim ki. Aa, şey bitti. Kemik tozu bitti ya. Hemen şöyle gidelim. Mob farmına. Ya şimdi gece de olacak arkadaş. Yani gece olmadan bitirmek istiyordum ama burayı. Gece olmadan bitirsek gece ne güzel ee, bakardık sisteme. Çalışıyor mu yani? Güzel oldu mu diye. Ben şuradaki bütün kemik tozlarını. Bu arada mob farmı da çalışıyor yani. Hemen bir eve dönelim şuradan. Yani aslında oyunun başında e, şu gördüğünüz yeri ben e, keşfetseydim buraya yerleşirdim. Şöyle güzel bir göl olurdu yani orası da. Ortaya güzel bir kule mule bir şeyler yapardık. on numara beş yıldız olurdu da. Yani orayı aslında böyle şeylerle e, yeşillendirsek, pardon yeşillendirsek neydi? Işıklandırsak çok daha güzel olurmuş yani. Bir tane buraya atsam, dur. Ee, şuradan bir kemik tozu bas. Şimdi gece oluyor da. Hadi. Sektir. Çok güzel. Az önce ben nereye attım? Ah, buraya atmıştım. Çok güzel, çok güzel. Sonra şurası var. Orada bir tane şuradan bir şansımı denemek istiyorum. O da oradan sektirir. Sen de şuradan şuraya atsam. Dur, öyle değildi. Şundan. Ya bak, oraya koyuyor, buraya koymuyor. Gıcık ya, oyunun bana gıcıklığı var. Ha bak şimdi nasıl koydun ama. Gece oldu da. Yani devam. Ee, şuraya geldi. Bir tane de şuraya atsam. Sektirir misin? Sektirdi de gene kemik tozu bitti arkadaş.
Sonra şuraya koyalım. Bir tane de şuraya atalım. Çok güzel. on numara oldu bak. Bak oradan sekti, oradan sekti. Ne güzel ya. Hep, hep böyle olsam var ya. Canımı ye. Dur. Sonra şuraya koysam. Şu şekilde. Bir tane de buraya atsam. Tamamdır. Daha çok varmış ya. Ben on dakikada bitiririm diyordum ama muhtemelen ne kadar oldu ben kaydı tekrar açalım. on beş dakika oldu. on dakikada öyle vardı. yirmi beş dakika oldu yani. Şimdi şöyle yapayım o zaman arkadaşlar. Ben burayı hızlıca, e, bitireyim, öyle geleyim. Ben, e, bitirebilirim diye düşündüm ama yani maalesef şu an, e, şeye yetiş, e, kayıt, kayıt fazla yani uzun olma ihtimali var. O açıdan şöyle yapalım. Ben hızlı bir şekilde burayı, e, döşeyim, geliyorum hemence. Evet arkadaşlar. Yani, e, mola verdik, yani ara verdikten sonra, ben hızlıca döşeyim dedikten sonra yani yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika daha uğraştım ben ve şu an bitirdim. Yani nasıl olduğuna, e, havalanıp bakmadım bile. Şimdi şöyle yapacağız. Şu üste çıkacağım. Oradan bir bakacağız. Bakalım nasıl oldu. Yani o kadar, e, uğraştığımıza değdi mi? Hatta şöyle bakalım. Uçarken. Yani bence şu an için güzel gözüküyor ama, e, benim niyetim bir şuraya çıkmak. Bakalım oraya yine çıkamadı. Şu kanat işini bir öğrenemedim ya. Kaç bölüm oldu? Şuradan shift ile tutunuyorduk. Tamam. Yani şöyle bakarsanız zaten, e, şuralar, benim buralara biraz daha mercan koymam gerekiyormuş. Yani, e, şuraları gördükten sonra oralara biraz daha mercan ve prizon atmam gerekiyor. Bence çok güzel oldu. Şuralar tabii ki karanlık kalıyor, mecburen kalıyor. Yani oraların da yapmaya girersek yani bitmez bu videolar yani. Çok çok uzun sürer. Şimdi buraya da şuradan bir atlayayım ben.
Şuradan şey almam lazım. Veya onu da canlı yayında da yapabiliriz aslında da. Birkaç tane. Ah, neydi bunlar? Aksolot salmak istiyorum yani oraya. Üstümde kova yok. Yani iki tane bir aksolot salalım oraya. Ben kovaları nereye koymuştum? Şunu ikisini alayım. Çiftleştirme operasyonunu yine, e, buradan yapabiliriz diye düşünüyorum yani. Şunları şöyle al da. Şimdi merak ettiğim şey, e, şu şimdi oradan, e, peyniri alacağım. Bir de ismini zeytin koyduğumu almam gerekiyor. Tamam. Yani bir de bunlara da isim vermemiz de gerekiyor yani. Ne-, neden ben çıkamıyorum buradan? Bir sürü fişek harcıyorum ya. Şuradan çıkacağım diye. Şuranın, e, üstünü de kapatayım. Gölgeli camla tekrardan. Yani umarım kaybolmazlar buradaki aksolotlar. Şunları da, e, şuraya salacağım. Kankim ne haber golem reisler? Yani şu an merak ettiğim tek şey, e, buradaki balıkları yiyecekler mi yani? Şuraya bunu nasıl salıyorduk? Şöyle değil miydi? Tamam. Bu ikisini de buraya saldım ama, e, şeyi çekmeyi unuttum. Şuradan, e, çit çekecektim. Neyse. Ya umarım kaybolmazlar. Umarım kendi kendilerine, e, biraz çiftleşirler. Bir şeyler yaparlar diye. Aha. Gördün mü, şeye de saldırıyor. Aa, mürekkep balığına da saldırıyor. Umarım ölmezsiniz ya. Bunu yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar. Yani buradaki balıkları sürekli bunlar öldürecek o zaman. Artık onlara yapacak bir şey yok da.
Yani burası bu şekilde oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Yani videonun başında söylemeyi unuttum. Yani cumartesi günü e, bir, bir buçuk, yani en geç bir buçukta e, canlı yayınımız var. Canlı yayını hepinizi bekliyorum. Bir de videonun başında da söylemiştim. Yani bu videodan, yani şu anki yayınlanan videodan on ile yirmi abone arası diyelim. Hadi yirmi abone demiştim de on veya yirmi abone gelirse de e, şu anki kaydın e, şeyini, e, oynadığım dünyanın kaydını bir yere yükleyip sizinle paylaşmak istiyorum. Bu da aklınızda olsun. Tekrara düşüyorum ama izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşürüz. Hoşça kalın.